Merhaba, bir videomla daha sizlerleyim. Ee, bugün aslında özellikle bu içinde bulunduğumuz günlerde e, düzenli yaşam kavramı biraz daha önem e, kazandığını düşünüyorum. Çünkü çoğunlukla evde olduğumuz ve kaygı seviyemiz biraz daha yüksek olduğu için e, düzensiz yaşam e, bizi biraz yorabilir, yıpratabilir ve e, bu yeni düzene ulaşırken de eski düzenimiz kaybolabilir. O yüzden düzenli yaşamı sürdürebilmek bu dönemde biraz daha önem kazanıyor. Özellikle on iki yaşından küçük çocukları olan, bebekleri olan aileler için düzenli yaşam biraz daha önemli. Düzenli yaşam deyince düzenli yaşamın yani özellikle en çok altı çizilmesi gereken nokta uyku. Ee, iş temposu, günlük yaşam, ek sorumluluklar, e, dostlarımızla, ailemizle vakit geçirme derken uyku düzeni biraz zaman zaman bozulabiliyor ama uyku maalesef sadece dinlenmeyi sağlayan e, bir şey değil. Uyku çok daha yaşamımızda önemli. Dikkat seviyemizden işte öfkeli seviyemize, konsantrasyon ve performans seviyemize kadar her şeye de oldukça etkili. Kalp, tansiyon, kanser gibi pek çok hastalıkta yine uyku sorunu ortaya çıkabiliyor. O yüzden uykumuzu düzen altında tutmak oldukça önemli. Uyku düzeninin en temeli her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya özen gösterme. Tabii işte gece üçte dörtte yatıp on ikide birde kalkıyorum, bu işte düzenli bir uyku olur mu diye düşünürsek tabii ki de olmaz. En çok özellikle çocuklarda tavsiye ettiğimiz saat on en fazla. on iki yaşından küçükler saat ondan önce mutlaka uyumaları gerekiyor. Yetişkinler içerisinde on bir en fazla on ikiyi önerebiliyoruz. Çünkü vücudumuz saat dokuz ve on bir arasında melatonin hormonunu daha fazla salgıladığı için bu, bu saatlerde uykulu, uykuda olmak vücut sağlığımız ve özellikle duygu durumumuz için çok önemli. E tabii ki de yetişkinler özellikle bu saatlerde yani dokuz ve on bir e, maalesef mevcut yaşam düzenlerimize çok uyumak için uygun olmayabiliyor. Ama en azından o saatlerde özellikle çocuklu aileler için hayatı biraz yavaşlatmak, yani televizyonu mümkünse kapatmak, olmadı sesini kısmak, ışıkları kapatmaya başlamak ve artık yemeği içmeyi tamamen e, durdurmak gibi, yani yaşamı en azından yavaşlatırsak da bu bizim sağlığımıza faydalı olacaktır. Uykuyu her gün aynı yerde e, sağlamak gerekiyor. Yani uyku odamızı değiştirmememiz çok önemli. Aynı yatakta, aynı yastıkta uyumamız oldukça önemli uyku kalitemiz açısından. E, yine karanlıkta uyumak e, gerekiyor. Çocuklar biraz karanlıkta korkabiliyorlar. Bu korkuyu anlayışla karşılamak, özellikle ilkokul döneminde anlayışla karşılamak gerekir. E, bu dönemde biraz gece lambalarından tabii ki de yardım alabiliriz ama yavaş yavaş karanlıkta uyumayı hem çocukları hem kendimize alıştırmamız gerekiyor. Çünkü karanlıkta uyumak e, vücudumuz açısından uykunun daha kaliteli olmasına yol açıyor.
E, o yüzden e, mutlaka e, karanlığı sağlamamız gerekli. Bir diğer nokta, mesela on birde uyuduğumuzu varsayarsak sekiz diyebiliriz. Hatta yani tüm saatler içinde sekiz diyebiliriz. E, sekizden sonra, yediden sonra çok fazla bir şey tüketmemeye özen gösterelim. Çünkü biraz daha açken uyku biraz daha kaliteli gerçekleşiyor. Midemiz tıka basa doluyken uyku sorunları, mesela işte karabasan dediğimiz sorun var. İşte kalitesiz uyku e, gerçekleşebiliyor. O yüzden yediden sekizden sonra bir şey yememeye özen göstermemiz gerekiyor. Gün içinde vücudumuz yorulursa biraz daha iyi uyuyoruz. Mesela işte e, şu an belki evde olduğumuz için daha az yorulu olsak da e, gün içerisinde temel spor ve egzersizleri yaparsak gece yapacağımız uyku biraz daha kaliteli olacaktır. Uyurken bunları çok seviyoruz ama lütfen televizyon, tablet, bilgisayar e, kullanmamamız gerekiyor. Hatta odamızda bile bulundurmamamız gerekiyor. Bu uykumuzun seviyesine, yani beynimizin uykuya dalmasını aşırı zorlaştırıyor. O yüzden kesinlikle televizyon, tablet, bilgisayar, telefon bunları kullanarak uykuya dalmamamız gerekli. Yine uzmanların e, bu konuda çok büyük uyarısı var. Çok sıcak ve çok soğuk ortamlarda uyku biraz e, kalitesizleşebiliyor. İdeal uyku, uyku san, e, seviyesinin yirmi bir santigrat olduğu söyleniyor. Yani bu seviyeyi sağlarsak biraz daha iyi olacaktır. Ben uykuyla ilgili çok temel ve çok e, aslında temel baş, başlıkları sizlerle paylaştım. Uyku ciddi bir sorun. Eğer bu konuda ciddi şekilde işte uykuya dalmakta, işte uykuyu almakta, uyku arasında yaşadığınız bazı sorunlardan e, bahsedebiliyorsak tabii ki de bu söylediğim tavsiyeler size uygun olmayacaktır büyük ihtimalle. Mutlaka bir doktorla, bir uzmanla görüşmeniz ve bu sorunu en kısa zamanda çözmeniz gerekiyor. Uyku yaşamamızın en altın noktalarından aslında birini oluşturuyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bu konuda bana e, sorularınız olursa Instagram hesabım üzerinden veya buradan e, ulaşabilirsiniz. İyi günler ve iyi uykular diliyorum.